Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bir test yayını yapalım diyoruz. Fakat bu bizim akıllı kurdumuz bir türlü buna müsaade etmiyor. Ne yapalım? Yapmayalım yayını. Yapmayalım yayını. İnsanlar da bakıyor. Bak bakayım, otur şuraya, otur şuraya, otur, otur. Otur bakalım. Bakalım insanlar da görsün. Ne yapmak istiyorsun? Ha? Sen de mi dinlemek istiyorsun? Dinleyelim beraber. Şöyle çevireyim birazcık. Hı? Ne istiyorsun? Ne yaptın? Sıkıldın mı? Çok mu sıkıldın? Nasıl da dinliyor? Sıkılmış. Hem de Türkçe biliyor, bir de İngilizce de biliyor. Tamam. <laughs> Akıllı bıdık. Üstüme atlıyorsun. Evet. Oyun oynamak istiyorsun. Oyun mu oynayalım? Ha, gidelim oynamaya. <laughs> Çıldırdı, çıldırdı. Evet. Evet, patron çıldırdı. Patron çıldırdı bize. Rahat yüzü yok. Hadi bakalım. Rahat yüzü bırakmayacak mısın? Hı? <laughs> Yerim seni ben. Yerim, tamam. Evet. Videonun devamını biraz sonra çekeriz. YouTube'dan izlersiniz artık. Biz gidelim birazcık oynayalım. Kendimize gelelim, biraz daha güzelleşelim. <laughs>